Dışarıda acayip fırtına var. Acayip yani. Kitaba geçmeden önce normalde bugün biz Erdem'le Emir Can İğrek konserine gidecektik. Ama İzmir'e sarı uyarı verdiler. İşte fırtına olacak falan filan diye. Eğer bilet aldığımız web sitesi falan hepsi hani şey dediler. Konser iptal. Hava yağışı muhalefeti yüzünden. İşte ücretler geri atılacak falan filan. Günümüz böyle boşa çıktı. Ki keza yağmur da başladı şu anda, gürültü, sürekli bir gök gürültüsü var. O yüzden ben evdeyim yine bugün. Normalde bugün sizi konsere götürecektim. Dediğim gibi bu kitabı aldım. Bu aralar böyle bütün kült serilerin işte yeni versiyonları, devamları, önceleri falan filan böyle işte filmleri, dizileri tekrar tamamlanıyor ya. Bu kitabın da filmi çıkıyor diye biliyorum. Çünkü fragmanı izlediğimi hatırlıyorum. Dedim ve ben bu tarz şeylerin ilk önce kitaplarını okumayı çok severim. Kahveciden planladığımdan erken kalkmak zorunda kaldım. Çünkü yağmur başladı ve benim <laughs> aklıma terasta çamaşırların olduğu geldi. Onları toplamam lazım. Bir daha bir daha yıkayamam. Şimdi eve pıtır pıtır koşarak adımlarla, ay yağmur şimdi. Koşarak adımlarla eve gidiyorum. Çamaşırları toplayacağım.
Görev tamam. Hiçbir çamaşır ıslanmadan toplandı. Bu arada şaka gibi yani eve koşarak geldim. Ben eve geldiğimde yağmur bitmişti. Yani keyfimi birazcık boşuna bozmuş gibi oldum ama olsun, çamaşırların tekrar <laughs> yıkanma ihtimali beni çok şey yapmıştı. Gerdi, o yüzden pişman değilim geldiğime. Şu bezi alıp geleyim ben. Tamam, onu da kaldırayım. Tekrar geldim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben yine <laughs> yaklaşık bu sanırım 4. pazar olacak bir önceki videomdan sonra. Ama bu pazar yüklüyorum kesin bu videoyu. Ki biliyorum ki bu süreçte böyle ben video yüklemesem de şu 3 haftada böyle pıtır pıtır böyle 1-2 1-2 abone yine geldi. 200'ü geçtim. Çok mutluyum. Daha da devamlı geleceğim ben hissediyorum, inanıyorum. Böyle olmasını diliyorum. Ama şeyi düşünüyorum açıkçası bazen, hani işte sürekli bir yerden bir yere seyahat etmiyorum. Sürekli absürt büyük şeyler yaşamıyorum. Bir öğrenciyim. Yazları ailemin yanına dönüyorum. Şu anda mesela hani İzmir'e geldim. Zaten ondan da bahsedeceğim. Okulun açılmasına yakın kendi evime dönüyorum. Ne kadar ilginizi çeker, ne kadar günlük vloglar ilginizi çeker, nasıl içerikler ilginizi çeker bilemiyorum. Hani bir noktadan sonra nerede sıkılırsınız <laughs> ona emin değilim. Hani sıkılmadan eğlenebileceğimiz ya da izlerken keyif alabileceğimiz, içinde kendimizi bulduğumuz kişileri genelde takip ediyoruz. En azından ben öyle yapıyorum. Size benim içeriklerim, hani bunlar keyif veriyor mu, ne kadarını izlersiniz? Ondan emin olamıyorum. Bir de böyle hani özellikle ailemin yanına döndüğüm zaman işte herkesin gözünün sonuçta hani işte tamam ben YouTube'a video çekiyorum, bunu söylüyorum. Hani gurur da duyuyorum açıkçası. Hiç de utanılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum bu çağda. Ama yine de böyle birinin gözünün önüne hani kendi günlük hayatımı çekmek kendi evimde, tek yaşadığım evde daha rahat oluyor. Çünkü kendi düzenim var ve kendim neyi ne kadar paylaşmak istediğimi biliyorum ama bir başkasının yanına gittiğimde, bu kendi annem babamla dahil olmak üzere ya da arkadaşlarımın yanına böyle birden kamerayı çıkarıp işte hani işte herkese merhaba, işte bugün şunu yaptık şunu yaptık diye bahsedince acaba diğer taraf beni yadırgar mı? Hani o an onun paylaşılmasını istiyor mu mesela, hani o anın onun için bir kayıt altına alınmasını istiyor mu emin olamadığım için biraz sekteye uğruyor. Bu yüzden zaten parça parça aralıklı oluyor. Bu geçtiğimiz son haftada da aslında ailemin yanındaydım. İşte gözleme gittim. Kendime odaklandım. Hani gördüğüm şeyleri anlamak, anlamadığım şeylere soru sormak, cevaplar bulmak. Ondan sonra tamamen oraya odaklamak istedim kendimi. Onun haricinde İzmir'e gelişimi vlog çekebilecek halde değilim. Bulabilirsem bir fotoğraf koyacağım şuraya, şuraya bir yere koyarım. Böyle araba tıklım tıklımdı. Sonuç olarak İzmir'deyim şu anda ve bu saatten sonra birazcık daha böyle hani kendi izlemeyi sevdiğim içerikleri sanırım çekeceğim. Ya da izlerken hoşuma giden, yani en basitinden hoşuma giden ve beni mutlu eden şeyleri ben de kendi kanalımda görmek istiyorum. Zaten bu kanal birazcık böyle bir zaman kapsülü gibi bir şey olacak. Yani dileğim bu yönde. O yüzden İleri bir zamana dönüp bu zamanlarımı izlediğim zaman kendime evet sevdiğim şeyleri yaptım, mutlu oldum. Bu dönem onları seviyormuşum, hala seviyor muyum? Ya da işte hala seviyorum, şu anda bunu nasıl geliştirebilirim diye sorgulamak istiyorum. Bu kanal için de kafamda bazı hedefler var. Bu kanal benim için farklı kapılar açacaksa da açılsın yani isterim. Eylül için çok tatlı bir planım var. Polina'dan ilham aldım burada. Her gün vlog çekme gibi bir süreç yapıyordu kendim. Ben de Eylül ayı için bu tarz bir şey planlıyorum aslında. Böyle bir hani şehre dönüş, okula dönüş, işe dönüş. Yani Eylül'de yeni başlangıçlar olur. Yeni başlangıçlarımızı beraber yapmak, değişimlerimizi beraber geçirmek istiyorum. Bir konu hakkında daha konuşmak istiyorum. Bir güncelleme daha vermek istiyorum size. Çünkü bu bir süreç ve bunu görüyorum ki YouTube'a devam ettiğim sürece beraber yaşayacağız. Ben yüzümde bir sürü şöyle yetişkin sivilcelerim var. Ergenlik dönemimde hiç yoktu lisede. Çok az tek tük çıkardı. Ama son 2 yılda cildimle ilgili ciddi bir problem, yani ciddi de bir problem deyip abartmak da istemiyorum ama cildimle ilgili bir problem yaşıyorum. Uyuşamıyoruz bir türlü. Bu biraz artık nasıl diyeyim size, benim sosyal medyadaki işte şunu kullanın güzel olur, bunu kullanın güzel olur şeyinde bir noktada şuurumu kaybetmemden de kaynaklanıyor olabilir. Bilmiyorum. Ama sonuç olarak artık işte kozmetik ürünlerle işte o şu serumu kullanın, bu serumu kullanın şeklinde bence çözüme ulaşamadığım bir noktadayım. Ve artık daha fazla vakit kaybetmeden bir doktora gittim. Aslında daha önce de doktora gitmiştim ama bir dönem pusutmuştu falan böyle, yani sönmüşlerdi, yoklardı. Bu yazın başında çok kötü oldular. Dedim şu anlık ilk sadece bir ayındayız. Birkaç gün önce başladım zaten. Daha bir hafta bile olmadı. 4 gün önce falan oldu. Birkaç ilaç yazdı, birkaç tavsiyede bulundu. Şu anda bunları aktaramıyorum çünkü kendim de bir sonuç almadan sizi yönlendirmek istemiyorum. Sadece söylemek istediğim şey şu. Bu benim için de aslında kendime bir not bu. Dönüp izlediğimde hani bana dur desin diye. Sosyal medyada gördüğünüz her cilt, her şey gerçek değil. Her gördüğünüz üründe, her işte tanıtılan her üründe dünyanın en muhteşem ürünü, en elzem ürünü. Yani almanız gereken, kullanmanız gereken bir ürün değil. O yüzden cumburlop atlamayın. Çok özlemişim kamerayı açıp sizle konuşmayı. Bu kanalda görmek istediğiniz içerikler hakkında aşağıya yorum yapın. Bu Eylül'deki her güne bir video fikrim hakkında neler düşünüyorsunuz aşağıya yazın. Ondan sonra konuşalım, etkileşime geçelim, bir bağ kuralım. Bence güzel. Mesela diş hekimliği hakkında çektiğim videonun altına birçok işte mezun arkadaşımız, okumayı düşünen arkadaşımız yazdı. Ben olabildiğince, elimden geldiğince cevaplamaya çalıştım. Ve insanlarla iletişime geçebilmek beni de çok mutlu etti. Sizin de fikirleriniz benim için çok önemli. Çünkü sonuçta hani Beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz falan böyle izliyorsunuz. Bunlar benim için hani insanlık için minicik ama benim için çok büyük adımlar. Çok mutlu oluyorum. Sizi bekliyorum aşağıya. Yorumlarınızı dediğim gibi kesinlikle yazın. Kanalda abone olun. Bıdı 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 konuştum. 10 dakika falan oldu herhalde. Buraların ne kadarını koyacağım, ne kadarını koymayacağım bilmiyorum ama hoş geldiniz. Bugün böyle bu pazar YÖKDİL'e geleceğim. Onun için de birazcık çalışacağım. Öpüyorum sizi. Görüşürüz. Çok sıcak, su için.
Kızım boğuyor.
Hayır, kız çocuğu boğuyor.
Hı hı.
Sonra çocuk kızı alıyor, bir daha <laughs> boğuyor. Kız ama böyle şey oluyor. Hani boğulacak gibi oluyor.
Dur bakayım ben.
Neden buranı sıkacağım buranı?
<laughs> Boğuyorsun. Şey, böyle boğuyormuşsun.
Tutturamadım. Kameradan tutturamadım buranı.